10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 73 cevapları. Sayısal, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 73, Sayısal, 1, gerilmiş türdeş bir yayın ucuna bağlı olan ve periyodik dalgalar üreten kaynak 6 saniyede 30 adet dalga üretmektedir. Dalgaların bu ortamdaki yayılma hızı 20 santim s olduğuna göre, ardışık 4 dalga tepesi arasındaki uzaklık kaç santimdir? A 6, B 12, C 15, D 24, E 32. Cevap B. İkinci eş kare bölmeli düzlemdeki bir yay dalgasının görünümü şekildeki gibidir. Dalga kaynağının periyodu 2 saniye olduğuna göre, dalgaların yayılma hızı kaç santim s'dir? A 20, B 15, C 10, D 5, E 1. Cevap C. Üçüncü iki ucundan gerilmiş türdeş bir yayda oluşturulan K, L ve M atmaların aynı anda titreşim yönleri şekildeki gibidir. Buna göre atmaların ilerleme yönleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Cevap B. Dördüncü X, Y ve Z periyodik dalgalarının hızları, V ile dalga boyları, X arasındaki ilişkiyi gösteren grafik şekildeki gibidir. X, Y ve Z dalgalarının periyotları Tx, Ty, Tz olduğuna göre, periyotlar arasındaki ilişki nedir? A, Tx, Ty, Tz. B, Tz, Ty, Tx. C, Tz, Tx, Ty. D, Tx, Ty, Tz. E, Tx, Tz, Ty. Cevap B. Beşinci gerilmiş türdeş bir yayın ucundaki periyodik kaynak tarafından üretilen yay dalgalarının görünümü şekildeki gibidir. Kaynağının frekansı 0,5 S 1 olduğuna göre, dalgaların yayılma hızı kaç santim S'dir? A 3, B 4, C 6, D 12, E 18. Cevap C. 6. serbest ve sabit uçlar arasına gerilmiş türdeş bir yay üzerinde oluşturulan K ve L atmaları şekildeki yönlerde saniyede 0,5 birim ilerlemektedir. Buna göre ilk kez kaç saniye sonra yay üzerindeki genlik en büyük değerine ulaşır?
Düzlem birim kare bölmelidir. A 6, B 7, C 8, D 9, E 10. Cevap E. 10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, sayfa 73 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.